Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Allah bu dönemdeki en şanslı burçlardan biri akrep.
Bak, ben daha sormadım bile. <laughs> Oğuzhan'cığım iki bin yirmi Nisan akrepleri neler bekliyor?
Gerçekten.
Çok güzel başladın ha, hoşuma gitti.
Akrep, evet. Ya bak farkındaysan aslında çok da neşeli değilim.
<laughs> Ben daha sormadan.
Yani bu burçları çekerken
E ya hiçbirimiz değiliz ama şimdi bizim seyircimize karşı da bir sorumluluğumuz var.
tabii, tabii, tabii.
Bir karış surat insanları seyretmek istemezler. Ayrıca hayat devam ediyor. Tabii ki güleceğiz, eğleneceğiz. Ayrıca gülmek müthiş bir e, bağışıklık yükseltici biliyorsun.
Kahkaha atmamız lazım, gülmemiz lazım, eğlenmemiz lazım.
Tabii kahkaha terapileri yapmamız lazım kendimize.
Evet, Akrep Burcu için gerçekten bu ay iyi bir ay. Yani o Satürn artık Kova burcuna doğru geçişi, Mars'ın artık Kova burcuna doğru geçişi, Jüpiter'in Plüto'yla, çünkü Akrep burcunun ana yöneticisi aslında Plüto.
Plüto.
Sonradan Mars. Şimdi Plüto Jüpiter arasındaki kavuşum ne yapıyor? Güçlendiriyor onu, büyütüyor aslında. Jüpiter Plüto kavuşumu Akrep burcuna çok iyi gelir. Büyük insanlar mesela Mart ayı evet çok ağır bir ay oldu tüm dünya insanlığı için ama hep böyledir bu. Jüpiter Plüto kavuşumu vardı ve çok özel bebekler doğdu.
Hmm.
Nisan ayında da çok özel bebekler doğacak.
Hmm.
Yani bu kadar büyük dünya üzerinde karmaşalar, acılar, ızdıraplar varken doğan çocuklar çok güçlü çocuklar oluyor. Akrep burçları yaratıcılıkları, sanatçılıkları, kariyer hayatları çok önemli bir döneme giriyorlar. Yani yaratıcı akrepler mesela senaryo yazabilirler, dizi teklifleri gelebilir, film teklifleri gelebilir. Yaratıcı yetenekleri olanlar yazı yazabilirler, tiyatro oyunları, film senaryoları, yaratıcılığın tepe noktada olduğu bir Neptün dönemi. Tabii ki bu Neptün dönemi güzel dumanlara sahiptir. Neptün yarı dumanlıdır deriz ya, biraz bağımlıdır, bağımlıdır ama e, bu arada güzel bir dönemdir o.
Hmm.
Ve bu dönemde büyük fırsatlarla karşılaşacaklar. yedi Nisan, on bir Nisan, on dokuz Nisan, yirmi dört Nisan, yirmi altı Nisan, otuz Nisan. Bu dönemlerde Güneş, Uranüs, Jüpiter aralarındaki özel kombinasyon açıları sebebiyle evet hayatınızda zaman zaman sarsıcı olaylar olabilir. Biraz da aile çevrenize dikkat. Ailenizdeki yaşlılara dikkat. Eşinizin sağlığına dikkat. Küçük küçük sorunlar olabilir bunlarla ama çok büyük değil. Eğer bin dokuz yüz kırk öncesi bir akrepseniz eşinizin sağlığı kötü.
Hmm.
bin dokuz yüz altmış sonrası bir akrepseniz eşinizin kariyer hayatı iyi diyebileceğimiz kombineler var. Ee, işte buna benzeyen kombinelerle çalışıyor aslında. Onları da haritalarda görebiliyoruz. Ama genel olarak şanslı, yaratıcı, keyifli ve eğlenceli bir aya giriyorsunuz. dokuz Nisan civarında aslında çevrenizdeki insanların sizi ne kadar çok sevdiğini anlayacaksınız. Çünkü hasta olacaksınız pek çoğunuz. Herkes size koşarak gelecek. Espri yaptım, gerçek değil.
<laughs> Ben olmam zaten hasta.
<laughs> <laughs> Soğudu bir anda, akrepsel bir soğukluk.
Akrepler bir de çok kuvvetli bünyeli ama galiba, değil mi?
Çok kuvvetli. Sen ne diyorsun? Plüto insanları yani akrep vursan ölmez biliyorsun. Yani akrep.
Evet.
Akrep burcunun böyle bir özelliği vardır. Plütonik. En güçlü insan.
Küllerinden doğar tekrar.
Küllerinden yeniden doğar. dokuz Nisan civarında sosyal gruplara girebilirsiniz. İletişim kurabilirsiniz. Sizi seven insanlarla sosyal iletişiminiz artabilir. Daha ziyade gene medya, radyo. Bak bunu her dediğimde siz bir yere çıkıyorsunuz Buğra'yla. Bile.
Hmm, bu bu.
Bunu her söylediğimde Buğra bir yere çıkıyorsunuz. Bir ya magazin haberine çıkıyorsunuz ya bir televizyon kanalına çıkıyorsunuz. Yani siz de böyle Akrep Burcu'nda bir medya hareketi olunca Bili'de bir yerlere tık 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 çıkıyorsunuz.
Bir de ne diyorsun? altmış sonrası doğanların e, eşlerinin kariyerleri çok iyi olacak diyor.
Evet, senin biraz daha artacaksın.
Vay, sayemde.
Tabii ki. Biraz daha artacak, biraz daha yorulacak. Bence bol sağlıklı, bol neşeli, bol eğlenceli, bol keyifli, bol yaratıcı, e, bol ne diyebilirim?
Aynen.
Bol paralı diyemiyorum işte Uranüs karelerinden dolayı ama Mayıs'ı bekle, Mayıs'ta daha iyi olacak bir döneme giriyorsun. Sevgiler.